Mutfağa hoş geldiniz. Dilerseniz hemen tezgahımızı anlatalım. Pilavımız tereyağlı, gayet güzel. Evet, İspir'den kuru fasulyemiz, bakar mısınız güzelliğine? Hepsi şahane bir şekilde görünüyor. Domates çorbamız gayet güzel. İşkembe çorbamız bugüne özel.
İşkembe çorbası.
Evet, işkembe çorbamız her gün çıkarmaya çalışıyoruz. Ee, etli çiftlik kebabımız şu şekilde, tamamen yağsız etten yapıyoruz. Dana kavurmamız var. Kendi yağında suyunda natürel bir şekilde pişiriyoruz. İşkembe yahnimiz var. Gayet güzel. Şifa deposu Şevketi bostanımız var. Kuzu etinle pişiriyoruz. Ee, sebzeli şehriye pilavımız var şu şekilde. Mısır, havuç ve bezelye koyuyoruz. Bu bizim Giritlilere özel bir yemeğimiz. Taze fasulye ve barbunya ile karışık pişiriyoruz. Bugün